Selamlar herkese, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Pınar, ailenizin duyucusuyum. Tada! İşte sizlerle aylardır paylaşmayı istediğim çalışma bu hırkaydı. Bu hırkanın son günlerde çok popüler olduğunu gördüm. İlk gördüğümde Pinterest'te gördüm. Yine bir gün Pinterest'te dolaşıyorum. Baktım önüme böyle rengarenk bir hırka çıktı. Bu hırkayı bilenleriniz bilir. Harry Styles'ın üzerinde vardı ve hepimiz oradan gördük. TikTok'ta da çok trend oldu bu hırka. Moda tasarımcısı Jonathan Anderson Harry Styles için tasarlıyor bu hırkayı ve onun üzerinde gördüğümüzde de biz genç kızlar olarak hepimiz bayılıyoruz. <laughs> Canlı renkleriyle hırka gerçekten mükemmel duruyor. Bu kadar popüler olduktan sonra da Jonathan Anderson hırkanın nasıl yapıldığını bizlerle paylaştı. Yapılışını P D F olarak indirebiliyorsunuz. Eğer bulamazsanız da ben size yine aşağıda bir link bırakırım. Oradan da indirebilirsiniz. Ben Harry Styles'ın hırkasından yola çıkarak kendi hırkamı oluşturdum. Kendi renklerimi kullandım. Bunları da evde bulunan iplerle yaptım. Ekstra hiçbir şekilde ip almadım. Benim için bir nevi ip değerlendirme çalışması oldu diyebilirim. Biraz sonra göstereceğim adımlarla ilerleyip siz de bu şekilde kendi hırkanızı oluşturabilirsiniz. Ayrıca öyle üst seviye bir örgü de bilmenize hiç gerek yok. Biz bunları sadece düz örgü ve ters örgüden oluşturduk. Onların yerlerini değiştirdik. Farklı desenler ortaya çıkarttık. Birazdan onları da göstereceğim. Çok basit yani. Sadece birleştirmesi biraz zaman alıyor ve motifleri ortaya çıkartması biraz zaman alıyor. Bu kadar. Benim bir ayda yapmamın sebebi de tabii benim başka işlerim de olduğu için haftada iki proje çıkartmazsam beni özlüyorsunuz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ben de sizlere güzel şeyler ve benim de içime sinen şeyleri göstermek istiyorum. Biraz uzun bir süre aldı ama sonunda bitirdik. Kollarının şöyle kocaman olmasını istiyordum. Tam böyle istediğim şekilde oldu. Böyle kocaman bir hırkaymış diye hiç gözünüz korkmasın. Ben size hep basit basit gösteriyorum. Bu arada gayet sıcak tutuyor. Tabii biraz ev içinde olmamdan da kaynaklanıyor bu. Ama dışarıda da beni soğuklardan koruyacağını düşünüyorum. Çok aşırı soğuklar değil de baharda rahatlıkla kullanabileceğimi düşünüyorum. Zaten kış mevsimi de artık hiç kış mevsimi gibi değil pek fazla. Videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz yeni projelerden de anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Diyeceklerim bu kadar. Artık sizi daha fazla heyecanlandırmak istemiyorum. Hemen hırkanın yapımına başlayalım.
Pamuklu, akrilik, yünlü, eski, yeni fark etmeksizin bütün ipleri bir araya topladım. Hırkayı bu iplerden oluşturacağım. Hırkanın bütün motiflerini önceden hazırlamıştım. Bütün renklerden kaç tane olduğunu şu an ekranda görebiliyorsunuz. Bu motiflerden toplamda yetmiş iki adet örüyoruz.
Gördüğünüz gibi motiflerin bazıları desenli, bazıları düz örgüyle yapıldı ama desenlerin hiçbir zorluğu yok. Bazılarını ters örgü haroşayla oluşturduk, bazılarını da pirinç dediğimiz modellerle. Sadece düz örgü ve ters örgüyü bilmek bu desenleri oluşturmak için yeterli. Bu desenli motiflerin hepsini düz ve ters örgülerin yerlerini ve sayılarını değiştirerek ördük. Motiflerin ölçülerini yukarıdan aşağıya on dört santimetre, soldan sağa on iki santimetre olarak belirledik. İpleri de birbirleriyle aynı kalınlığa getirdiğimizde hemen hemen aynı ilmek sayılarıyla oluşturduk. Mesela bu parçadaki ipi tekli olarak kullansaydık çok ince olacaktı. Biz de bunu ikiye katlayarak kullandık. Diğer kalın iplerle de oranlamış olduk. Hırkanın ön ve arka bantları artı manşetlerinin ölçüleri ekranda gördüğünüz gibi. Birleştirmenin daha açıklayıcı olabilmesi için böyle bir şablon hazırladım. Önde ne yaptıysak arkada da aynısını yapıyoruz. Sağ iki taraflar kolları oluşturuyor. Aşağıda okla çizdiğim bölüm iki parça. Bunlar ön tarafları oluşturacak. Yukarıdaki tek görünen parça da arka tarafı oluşturacak. Soldaki karelerde sağdakiler gibi kolları oluşturuyor. Kolları yukarıdan aşağıya dört, soldan sağa üç adet olarak oluşturuyoruz. Aynı şekilde diğer kolda hesaba kattığımızda toplamda yirmi dört adet kollar için ayrılıyor. Ön motifin bir tanesi soldan sağa üç, yukarıdan aşağıya dört olacak şekilde toplamda yirmi dört adet olacaklar. Arka tarafta yirmi dört adet tek parçadan oluşacak. Bütün motifleri düz bir zemine sererek renk ayarlamasını hazırladım ve fotoğrafını çektim. Buna göre de şimdi parçaları birleştireceğim. Önce sağ ön parçayı oluşturuyorum. Soldan sağa üç, yukarıdan aşağıya dört olarak hazırlıyorum. Ve bunların düz örgü olanlarını dikmek için ters çeviriyorum. Dikerken en baştaki ilmekleri birleştiriyorum ve sarma hareketi yapar şekilde dikiyorum. Ben dikme işlemini yaparken önce yan yana üç parçayı birleştirdim ve bunları üçerli gruplar olarak hazırladım. Daha sonra üst tarafla dümdüz dikerek birleştirdim. Bu şekilde yapmak bana göre daha kolay oldu ve dikerken de dikiş ipliğini bütün motiflerin renginde ayarlamaya özen gösterdim. Yan yana yukarıdan aşağı dikişler bittikten sonra sağ ön parçanın lastiğini dikiyorum. Önce bir kenarını dikerek başlıyorum. Daha sonra diğer uca bir plastik çengelli iğne geçiriyorum. Lastiği biraz gererek dikeceğim çünkü ön parçadan daha küçük şekilde ördüm. Bunu böyle yaptım çünkü hırkanın alt taraftan biraz büzülmesini istiyorum.
Aynı şekilde diğer parçayı da hazırladım ve gördüğünüz gibi yaka kısmında iki motif eksik. Bunları yapmayı size biraz sonra göstereceğim. Şimdi kollara geçiyorum. Kolların da aynı şekilde renklerini hazırlıyorum ve kol manşetlerini de bu şekilde ayarlıyorum. Hepsini aynı şekilde birleştirdikten sonra arka parçaya geçiyorum ve arka parçayı da bu şekilde hazırlayıp birleştiriyorum. Arka parçanın lastik şeridine geçtim. Yine burada plastik çengelli iğnelerden faydalanıyorum. Bunlar benim çok işime yaradılar. Eğer elinizde bu tarz plastik çengelli iğneler yoksa normal çengelli iğneler ya da siyah saç tokalarından da faydalanabilirsiniz. Alt tarafta daha fazla büzmem gerekiyor. Bunun için lastiği iyice bir geriyorum ve buna göre nerelerden dikebilirim ayarlıyorum. Lastikleri dikerken dikiş yöntemi biraz değiştiriyorum. Bu yöntemi kullanmak biraz daha kolayıma geldi burada. Normal dikiş diker gibi yapıyorum. Daha sonra iğne ardı yapay şekilde bir iki sıra geri dönüyorum. Bu şekilde dikişimi güçlendiriyorum. Bütün tek tek parçaları ayarladıktan sonra artık hırkayı oluşturmak için parçaları birleştirmeye geçiyoruz. Önce arka parçayla başlıyorum. Arka parçaya ilk olarak sol kolu dikiyorum. Gösterdiğim şablonda hatırlarsanız iki tanesi aşağıda, iki tanesi yukarıdaydı. Yine dikiş işlemini buna göre yapıyorum. Bitirdikten sonra sağ kola geçiyorum. Yine aynı şekilde sağ kolun da iki parçasını arka bölümün iki parçasıyla birleştiriyorum. Ön taraflara geçiyorum. Arka parça, sol kol ve sol ön parçayı ters L şeklinde dikiyorum. Artık son parça kaldı. Buradan da yine arka parça, sağ kol ve sağ ön parçayı ters L şeklinde dikiyorum. Ve bütün parçaları dikme işlemi bitti. Gördüğünüz gibi hırkanın şekli ortaya çıktı. Şimdi yan tarafları birleştirmeye geldi sıra. Alt şeritler ve kolları birleştiren bütün parçaları birleştiriyorum. Şimdi sıra geldi manşetleri eklemeye. Gördüğünüz gibi manşetler kollara göre bayağı küçük. Neredeyse kolun bir tarafını oluşturacak kadar. Dikme işlemine kolun altta kalacak, görünmeyecek kısmından başlıyorum. Bakın manşeti dikerken sadece kolun parçalarındaki bölümleri büzerek dikiyorum. Böylece kollara karpuz kol görünümü veriyorum. Manşeti birleştirme kısmını dikmek için kolun tersini çeviriyorum ve iç tarafından dikiyorum bunu da. Kolun bir tanesini hazırlamış oluyorum.
Bütün motifleri oluştururken dört buçuk numaralı şişler kullanıyoruz. Şiş seçimi iplerin kalınlığına göre değişecektir. Yaka kısmındaki oyuntuyu oluşturmak için yarısına kadar düz örgüyle örüyorum. Motifin ortasına geldiğimde arka tarafından başlangıçta beş tane ilmek eksiltiyorum. Daha sonra bu sırayı haroşa örgülerle devam ediyorum. Bütün eksiltme işlemlerini sadece haroşa tarafından yapacağım. Tekrar başa geldim ve bu sırada da bir tane ilmek eksiltiyorum. Bu işleme üç sıra boyunca devam ediyorum. Her başa geldiğimde bir ilmek eksiltiyorum. Çok fazla uzatmamak için burada hepsini tekrar edeceğim size. Baştan beş ilmek eksiltiyoruz. Daha sonra üç sıra boyunca her sırada eksiltiyoruz. Sonraki iki sırada bir sıra aralıkla eksiltiyoruz. Sonraki sıralarda da iki sıra ördükten sonra bir tane eksiltme yaparak eksiltme işlemini bitiriyoruz. Buradan sonra yukarıya doğru on dört santimetreye ulaşana kadar düz örgü yaparak devam ediyorum. Ve on dört santimetreye ulaştığımda da artık motifi bitiriyorum. Bu iki parçayı da aynı şekilde ördüm ve yerlerine yerleştirerek dikiyorum. Düğme şeridini pirinç modeliyle oluşturmak çok uygun. Peki nedir pirinç modeli? Önce sekiz ilmek atarak başlıyoruz ve daha sonra bir sıra ters, bir sıra düz örüyoruz. Arka tarafına geçtiğimizde de terslerin üzerine düz, düzlerin üzerine ters örüyoruz. Burada sizlere ilik açmayı göstereceğim. Önce üç ilmek örüyoruz ve daha sonra bu orta kısımdan üç tane ilmek eksiltiyoruz. Normal örgü bitirir gibi üç tane ilmeği kestikten sonra sonundan iki tane ilmek örüyorum. Arka tarafına geldiğimde iki ilmeği örüyorum. Yine pirinç modeline dikkat ederek örüyorum. Ve ön tarafta kestiğim üç ilmeği burada ekliyorum. Tekrar pirinç modeline uygun şekilde örerek devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arada bir boşluk oluyor. Bu şekilde ilikler açıyoruz. elli santim olana kadar örüyorum. Düğme şeritlerinden iki çift elde edeceğim. Bir tanesi ilikli, bir tanesi dümdüz iliksiz. Dümdüz olana düğmeleri dikeceğim. Bunun için yine plastik çengelli iğnelerimle düğmelerin yerlerini işaretliyorum. Ve ilik açtığım şeride de düğmeleri dikeceğim. Şeride göre hizalayarak devam ediyorum. Örme işlemi bittikten sonra dikme işlemine geçiyoruz. Hırkaya dikerken üç tane ilmek olan tarafı aldım ve bunu ters çevirerek hırkanın üzerine yerleştirdim ve bu şekilde dikmeyi yapıyorum. Daha sonra düğme yerlerine düğmeleri yerleştiriyorum ve bu kısmı da bitiriyorum.
Artık son olarak yaka kısmına geldik. Yakanın uygun olabilmesi için bunu en son hazırladım ve doksan beş ilmekten otuz sekiz sıra sarı renk iple ördüm. Yine çift lastik yaptım. Yani iki ters iki düz olarak hazırladım. Dikerken de gördüğünüz gibi yakanın alt tarafından tersine düzüne dikkat ederek bu şekilde yerleştirerek dikiyorum. Yine ayarlı oranlı olabilmesi için plastik çengeli iğnelerimle de tutturuyorum. Dikişi tamamlayarak hırkamı bitiriyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bu projeyi denerseniz sosyal medya hesaplarınızı paylaştığınızda beni de etiketlemeyi unutmayın. İsteklerinize her zaman memnuniyetle yer vermeye çalışıyorum. Bana isteklerinizi yorum olarak da paylaşabilirsiniz. Sonraki çalışmamızda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizi kocaman öptüm. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ama çok sıcak tutuyor. <laughs> Kendi tarzımda oluşturduğum Pınar Sarıgöl hırkası. <laughs> Balon, kocaman balonlar gibi oldu. <laughs> Herkesin kucaklayasım var böyle. <laughs> Hırkayı göstermek için herkesi kucaklayasım var. <laughs> Güzel oldu. Değdi ya, değdi, değdi. Aylardır uğraşmama değdi. Bamboleya, bamboleya. Nasıl çekeceğim ben bunu? Ay açtı beni, böyle bir açtı. Ay çok güzel <laughs> oldu. Yeter, çok oynadım. Çok oynadım, şuram ağrıdı. <laughs> Oynayamayacağım daha fazla. Yeter bu kadar.